Ne sürüyorsun?
Portakal.
Neden?
Çünkü yakışıklı olmam lazım. Bak yazık yakışıklı oldum.
Çok yakışıklısın.
Beni öpsene.
Hii, öpmez miyim? Çok yakışıklısın.
Sen bir de yakışıklı olmamış.
Bayılıyorum sana, biliyor musun?
Portakal. Ana portakal.
Yok, o çok büyük. Küçüğü sür. Küçüğü. Bak orada küçük var.
Ama sen büyüksün.
Küçük küçük. Tamam, ben büyüğüm ama sen küçüğü sür. Çünkü maske yapıyoruz burada.
Evet, büyük.
Hı. Bunu neden sürüyorsun?
Çünkü sen küçüksün.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Sen benim neyimsin?
Bu şakayı kim?
Sen benim neyimsin?
Balım.
Başka?
Dün.
Başka?
Badeden.
Hii, kurban olsun annen sana. Seni çok seviyorum. Tipini yerim seni.